Ne güzel bir sözcüktür dilek. Eski Türkçeden beri var. Olması istenen şey. Kendiniz için bir şey dileyebileceğiniz gibi başkaları için de bir şeyler dileyebilirsiniz. Sanırım beni etkileyen yanı da bu. Pek çok fırsatta iyi dileklerimiz olur. Yaş günleri, bayramlar, yıl dönümleri, yılbaşları. Farklı dilekler de var. Kadir Mevlam budur senden dileğim. Kondur beni mor sümbüllü koruya demiş Karacaoğlan. Dikkat ederseniz Kadir Mevlam derken A'yı uzattım. Kısa söylenen kadir değer, kıymet anlamında. Kadirse kudret sahibi, muktedir anlamında. Konumuzu dağıtmayalım. Murathan Mungan'a kulak verelim. Sözcüklerin gönderdiği yerden kim sağ salim dönebilmiş geriye? Çok azı gittiği gibi kalır gönderildiği yerde. Metruk anlam, tenha dilek. Eş anlamlıları da var dileğin. İstek, arzu, talep, rica, murat, temenni. Hep kullandığımız sözcükler. Mehmet Akif Ersoy'dan bir esintiyle bitirelim en iyisi. Oğlum, bu temenni neye benzer bana bak. Eşeklerin canı yükten yanar aman derler. Nedir bu çektiğimiz dert? Çifte çifte semer. Dertsiz, gamsız nice yıllar dilerim sizlere.